yirmi altıncı ve yirmi yedinci dönem AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili İmran Kılıç, yakalandığı pandemik hastalığa yenik düşmüş ve on sekiz Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Merhum milletvekilimiz Cüceli Mahallesi'nde, köyünde doğmuş, büyümüş ve bölgesiyle iç içe bir hayat yaşamıştır. Güçlü hafızası ve kendine özgü şiirleriyle de hatırladığımız merhum, ülkemizin çeşitli il ve ilçelerinde müftülük yapmış, milletvekili olarak da şehri ve bölgesinin gelişmesi için gayrette bulunmuştur. Şehrin iki yakasını birleştirmek üzere on sekiz Haziran iki bin yirmi birde temeli atılan ve Cüceli Mahallesi'ni de içerisine alan bölgenin ulaşımını oldukça kısaltacak olan köprü ve bağlantı yolunun yapılmasını çok arzu etmiş, projenin fikir aşamasından itibaren proje ile yakından ilgilenmiş, temel atma töreninde bundan duyduğu mutluluğu ifade etmiştir. Köprünün yapım aşamalarını sürekli takip ettiği gibi çeşitli platformlarda köprünün şehrimize ve bölgeye sağlayacağı sosyal ve ekonomik değerleri dile getirerek hizmete açılmasını heyecanla beklemiş, ancak ömrü buna kifayet etmemiştir. Bir vefa ve kadirşinaslık örneği olarak merhumun hatırasının yaşatılması amacıyla Önsen bölgesine ulaşımı kolaylaştıracak olan bağlantı yolu ve köprüye İmran Kılıç Bulvarı ve Köprüsü isminin verilmesini arz ve teklif ediyorum.